Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Beezelbuff'u tame'lemeyi göstereceğim. Ay ay Magneoralar. Şimdi ya Beelzebufo bayılmış. Ama bayılmış zaten, ben daha neyini sıkıyorum. Şimdi önce balsamı atalım. Sonra etleri. Oo. <laughs> Çok kısa sürdü. Gel bakalım lan. Bununla tutamıyor muyum Beelzebufo'yu? Bir dakika, ben bir base'e gideyim. İnşallah bunu burada öldürmezler. Ben bir base'e gidip hemen geri geleyim o zaman. Sonra birlikte ışınlarız. Şimdi ışınlayacağız. <coughs> Işınlamak da oyunun ilk önce İngilizce yapıyoruz arkadaşlar. Sonra buradan Tames kısmına basıp biz Beelzebub şöyle en son evcilleştirdiğiniz hayvan en alttadır arkadaşlar. Buradan Request'a basıyoruz. Equip diyoruz. Ve hayvanımız buraya gelmeye başlıyor. Şimdi arkadaşlar ben bu hayvan gelince videoyu tekrar başlatayım. Evet arkadaşlar, ben buraları keseceğim zaten. Ben şuradan aldım arkadaşlar. <clears throat> Şu Tanning Rack'ten aldım. Tannery'den. Buralarda arkadaşlar Cure satın alarak, yani oyun parasıyla Amber'le şey yapabiliyorsunuz. Eğer satın alabiliyorsunuz. Şimdi binelim arkadaşlar ve ama çok ağırız. Hemen ben bir üstümü boşaltayım, bir de uyuyayım. Evet arkadaşlar, Beelzebufo yerini giydirdim. Bunun envanterinde bir şey yapılıyor mu? Yapılmıyor. Şimdi arkadaşlar buna yeti mağarası çok iyi yapılıyor. Nedeni de şu, bakın şimdi. Anlamışsınızdır. Ve çok hızlı da yüzüyor arkadaşlar. Şimdi Magnaura nasıl okunuyorsa. Uzun atlama şampiyonu. <laughs> Arkadaşlar Beelzebufo'ya isim önerilerinizi yorumlarda bekliyorum.
Ben böcek bulayım bari.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar bulamadım. Neyse arkadaşlar, <clears throat> bugün bu kadar olsun. Bugün Beezelbufo Tamelemeye gösterdim. Birazcık vuralım. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bye bye.